Türkiye genelinde düzensiz göçe yönelik denetimler devam ediyor. Edirne'de gece bekçileri devriye gezdikleri esnada Çavuşbey Mahallesi Büyük Zincirlikuyu Sokak'ta bulunan bir evin giriş ve çıkışında göçmen hareketliliği olduğunu gözlemledi. Daha sonra evin bahçesinde ve içinde kamyon dolusu göçmen gören ekipler takviye destek istedi. Yasa dışı yollarla yurda girdiği tespit edilen Filistin ve Suriye uyruklu 100'den fazla düzensiz göçmen emniyete götürüldü.
Bekle.
Göçmenler işlemlerinin ardından ülkelerine geri gönderilmek üzere Edirne İl Göç İdaresi'ne teslim edilecek. Polis ekipleri göçmenleri Edirne'de terk eden organizatörleri bulmak için çalışma başlattı.
O 74 15.